Kadın girişimcilerin programımız açısından önemi büyük. Onları sizlerle buluşturmanın keyfini yaşıyoruz sevgili seyirciler. İşte onlardan biri sevgili Rabia Karakaya. Kütahya'dayız. Çok özel bir merkezi bu bölgeye kazandırdı. Peki bu merkezi kurma amacı neydi? Nasıl işliyor? Nasıl ilerliyor? Hedefleri ne? Onu birlikte değerlendireceğiz. Rabia Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Cengiz Bey.
Hem sizi tanıyalım hem de bu oluşumu tanıyalım. Amacımız neydi? Nasıl ilerledik? Neden böyle bir yer açma fikri oluştu?
Öncelikle Rabia Karakaya ben. Sanatçıyım. Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda engelli bakımı ve rehabilitasyonu okuyorum. Burayı neden açmak istedim? Çünkü hakkı ve ihtiyacı olan her bireyin ihtiyacına binaen eğitim alabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeterli donanımdaki iyi bir ekiple bunun çok iyi yapılabileceğini düşünüyorum.
Özel kişilerle çalışacaksınız çünkü özel insanlarla.
Evet, özel eğitime gereksinim duyan bireylerle çalışacağım.
Hı hı.
5 program çerçevesinde hizmet veriyoruz biz.
Hı hı. Yeni izledik değil mi? Ne kadar oldu burası?
Biz açılalı henüz 3 ay oldu.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tam olarak neredeyiz? Bu oluşum, fiziki oluşum kaç katlı ve nasıl bir program sunuyoruz?
Öncelikle 3 katlı bir binamız var.
Hı hı.
Kocaman yemyeşil bir bahçemiz var.
Konum çok önemli böyle yerlerde.
Kesinlikle. Çünkü gelen insanların önce fiziksel koşullara adapte olabilmeleri, geldiklerinde bir huzurlu olabilmeleri, mutlu olabilmeleri gerek ki biz bunu
Hı hı. Hı hı. O altyapıya sahip olması gerekiyor kurumun, evet.
evet, eğitim kadar önemsiyoruz bu şartları da.
Hı hı.
Biz hem fiziksel engelli bireylere, hem zihinsel engelli, hem özel öğrenme güçlüğü, hem yaygın gelişimsel bozukluğu olan, hem de dil ve konuşma güçlüğü çeken bireylere eğitim hizmeti veriyoruz.
Hı hı. Kaç kişi eğitim alabilir buradan? Kapasitemiz nedir?
Yaklaşık 450 öğrenci kaydı alabilmek için kapasitemiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gün nasıl ilerleyecek? Nasıl bir program onları bekleyecek?
Şöyle oluyor, biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz.
Bu da önemli, evet.
Tamamıyla ulaşım hizmeti de dahil olmak üzere aldıkları her türlü hizmet ücretsiz veriliyor bizim tarafımızdan.
Bu da çok önemli, evet.
Ve alanında uzman, gerçekten uzman kişiler tarafından. Çünkü bizim sektörümüzde her zaman gerçekten alanlarında uzman kişiler hizmet vermeyebiliyor.
Hı hı. O halde kadromuzdan bahsedelim. Kaç kişilik bir ekiple ve hangi uzmanlık dalları var?
Bir fizyoterapistimiz var, bir psikologumuz var, bir dil ve konuşma terapistimiz var. Aynı zamanda akademisyen kendisi.
Hı
Bizim eğitimci kadromuz olarak 3 kişilik bir kadromuz var henüz.
hı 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 hı.
Dediğim gibi daha çok yeni olduğumuz için.
Bu daha da artacak, daha da gelişecek.
Tabii ki öğrencilerimiz arttıkça, biz henüz bir aydır öğrenci kaydı alıyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz arttıkça tabii ki gerekli personelimiz de artacak.
Nasıl bir eğitim veriliyor? Ne kadar sürüyor? Nasıl geçiyor o programlar?
Şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize gönderdiği yönetmeliğe göre biz hareket ediyoruz.
Hı hı.
Biz öğrencilere onların bakanlığın ve gerekli mercilerin yönlendirdiği şekilde hangi doğrultuda, hangi program çerçevesinde eğitim alması gerekiyorsa çocuklar o programda eğitim veriyoruz.
Hı hı. İstediği. Hı hı.
Ardından bizim bize özel verdiğimiz ekstra bir hizmet olarak psikologumuz aracılığıyla yalnızca öğrencilere değil, aynı zamanda öğrencilerimizin ailelerine de her hafta profesyonel bir şekilde psikolojik terapi seansı veriyoruz.
Bu çok önemli değil mi? Sadece o bireyler değil, aslında ailelerin de bir takım şeylere, öğrenmelerine ve uygulamalarına ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Burada gördükleri eğitim çünkü evde de devam etmesi gerekiyor.
Ve yalnızca eğitim değil aslında. Bu insanların ihtiyaçlarını anlayabilmekle ilgili bir durum.
Hı hı.
O ailelerin hayatları çok zor olabiliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Biz elimizden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Yaş sınırınız var mı ya da buraya gelenlerde bir takım koşullar ve şartlar istiyor musunuz?
Yaş sınırlandırmamız yok.
Hı hı.
Dediğim gibi biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz. Biz daha çok eğitim odaklı çalıştığımız için daha çok okul çağındaki çocuklar tarafından tercih ediliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü eğitimlerim ciddi şekilde satılabiliyor.
Ne kadar zaman geçiriyorlar bu oluşumda, bu binada?
Şöyle,
Ve nasıl bir program uyguluyorsunuz? Beslenme de işin içinde var mı? Öğrenme var mı? Nasıl yapıyoruz bunları?
hayır, beslenme bizim programımıza dahil değil öncelikle.
Hı hı.
Biz yalnızca eğitim kısmıyla ilgileniyoruz. Onda da dediğim gibi yani gelecek olan öğrencimizin hangi programa dahil olduğu önemli. Zihinsel bir rahatsızlığı mı var, fiziksel bir rahatsızlığı mı var? Ayda ortalama 12 saat kadar bir hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Öğrencimizi evinden alıyoruz, kuruma getiriyoruz. Eğitim hizmetimizi veriyoruz, psikolojik terapi hizmetimizi veriyoruz ailesine, kendisine.
Şimdi tabii böyle bir merkezin varlığı hem veliler için hem de buraya gelen bireyler için çok önemli. Dolayısıyla buraya gelen bireylerde ne tür gelişmeler kaydediliyor, nasıl değişimler oluyor? Böyle bir yerin onlara ne kattığını düşünebiliriz. Sizin öngörünüz ne olur?
Öncelikle bu rahatsızlığın ne olduğuyla ilgili bir durum.
Hı hı.
Hiç yürüyemeyen bir arkadaşımız gelebilir mesela. Yürüyebilmesi söz konusu. Hiç konuşamayan bir arkadaşımız gelebilir. Konuşabilmesi, hayatını daha kaliteli, daha konforlu bir şekilde idame ettirebilmesi söz konusu.
Hı hı.
Aynı zamanda hem fiziksel hem zihinsel aynı anda rahatsızlığı olan arkadaşlarımız var. Yani hepsi kendi rahatsızlık durumuna göre çok ciddi aşama kaydederek ve hayata küsmeler olabiliyor, çok depresif haller olabiliyor.
İlerlemeler kaydediliyor.
Doğal olarak çok ağır bir imtihanları var çünkü.
Hı hı.
Yani çok kolay bir hayatları yok.
Aileleri için de bu geçerli değil mi? Onlara da aslında katkınız çok oluyor.
Kesinlikle. Aslında bizi tercih eden velilerimizin büyük çoğunluğu bundan dolayı tercih ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü biz öğrenciler kadar velilerle de yakından ilgileniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Önemli bir nokta da bu eğitimin ne kadar sürdüğü, ne kadar zaman geçirdikleri ve sürdürülebilirlik bu noktada çok önemli mi?
Kesinlikle çok önemli.
Hı hı.
Ara verilmemesi gerekiyor. Pandemi dönemi bu yüzden onlar açısından çok üzücü bir dönem oldu. Daha zorlu bir dönem oldu diyelim.
Hı hı. Ama güvenle gelebilirler.
Çünkü
Bütün koşulları sağlıyorsunuz.
kesinlikle, kesinlikle bu çok önemli bir gerekçe.
Ona değinelim.
Velilerimizin büyük çoğunluğu hem psikolojik terapi seanslarımız aynı zamanda pandemi sürecini en iyi şekilde yönetebilecek fiziksel koşullara sahip olduğumuz için bizi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü burası Kütahya'nın biraz dışında çok yeşil, oksijen seviyesi maksimum seviyede olan, oldukça kesinlikle böyle kuş sesleri cıvıl cıvıl.
Hı hı. Hı hı. Gürültüden uzak. Hı hı.
Biz bu şartlarda hizmet veriyoruz. Yemyeşil kocaman bir bahçemiz var. Hava şartları müsait oldukça bahçede çalışıyoruz.
Çalışma saatleriniz ne? Milli Eğitim'e de bağlı olunca haftanın 5 günü mü, 7 günü mü?
Aslında bu bize kalmış bir şey.
Hı hı.
Yani haftanın 5 günü, 6 günü çalışabiliyoruz. Ama şu an için biz sadece hafta içleri saat 9 ile 5 arasında çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama gelecek olan öğrencimizin isteğine, onun programına bağlı şekilde şekillenebiliyoruz.
Sağlık raporları alınarak mı geliniyor? Çeşitli evraklar da istiyorsunuz değil mi?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi üzerine biz zaten öncelikle engelliliğine dair bir sağlık kurulu, bir heyet raporuna ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
O raporla biz ancak kayıt alabiliyoruz. Orada zaten bireyin rahatsızlığının, tanısının ne olduğu, neye ihtiyacı olduğu. Ardından Rehberlik ve Araştırma Merkezi de bazı testler yaparak şu kadar saat şu alandan hizmet alması gerekiyor gibi bir rapor daha veriyor bize.
Raporlanıyor, evet. Hı hı. Hı hı. Siz onları evden alıp getiriyorsunuz, tekrar geri bırakıyorsunuz. Aileleri de gelebiliyorlar mı, katılabiliyorlar mı?
Tabii ki biz özellikle aileleriyle beraber alıyoruz ki onlarla da yakinen ilgilenebilelim.
Daha mı verimli olur?
Kesinlikle çocuk dersteyken bizim psikologumuz, yani uzmanımız çocuklarına eğitim verirken bizim psikologumuz da ailelerle ilgileniyor. Onların haftalık seanslarıyla meşgul oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok güzel aşama kaydediyoruz gerçekten ailelerle.
Geri dönüşler alıyorsunuz bu anlamda da.
Aileler ne kadar mutlu olursa çünkü çocuklar o kadar hızlı ilerleme kaydedebiliyor.
Hı hı. O kadar ilerleme kaydediyor. İkisini bir arada tutmanız ve önemsemeniz gerçekten çok değerli. Bu konuda çok fazla bilgi de yok. Aydınlandıkça insanların içi rahat olacak ve aslında size olan umut da artıyor dolayısıyla. Merkez seçerken neye dikkat etsinler bu anlamda veliler, aileler ve bireyler?
Yani aslında çok fazla alternatif olmakla beraber
Milli Eğitim'e bağlı olması önemli bir kere değil mi?
tabii ki zaten elbette yani Milli Eğitim'e bağlı olmayan bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi zaten yok ama şöyle ki bakanlığın bizden istediği bazı şartlar var.
Denetleniyor olması, takipte olması.
İşte sınıf ölçüleri şu olmalı, şu kadar metrekareden az olmamalı, işte şu kadar ışık almalı gibi. Biz bakanlığın istediğinin en az 2-3 katı genişlikte dersliklere sahip.
Daha da üzerine koydunuz.
Kesinlikle çok daha geniş, çok daha ferah. Ondan dolayı pandemi sürecini zaten çok konforlu bir şekilde yönetebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Öğrenmede ve eğitimde neler kullanıyoruz? Çeşitli oyun şeyleri görüyorum.
Çok fazla eğitim materyalimiz var.
Evet. Hı hı.
Özel eğitim uzmanımız ya da terapistimiz duruma göre neye ihtiyacı varsa öğrencimizin çok fazla envai çeşit bizim özel eğitim materyalimiz var.
Hı hı.
Neye ihtiyacı varsa en hızlı, en sağlıklı, en keyifli eğitim yöntemi neyse onu kullanıyoruz.
Onu uyguluyor.
Çok çeşitli olduğu için
Hı hı. Ne kadar sürüyor ortalama bir ders ve eğitim?
bir ders saatimiz 40 dakika sürüyor.
Kişiye özel mi? Bir kişiyle mi yapılıyor?
Tabii ki birebir yapıyoruz.
Birebir.
Evet.
Bu da çok önemli.
Birebir yapıyoruz. Özel olarak ilgileniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda grup derslerimiz de var fakat pandemiden dolayı grup derslerimiz iptal.
Hı hı.
Hı hı.
yapmıyoruz.
Birebir olması daha sağlıklı ilerliyor zaten.
Evet, aylık yaklaşık 12 saat kadar ders yapıyoruz ortalama bir öğrenciye.
Hı hı. Tam da bu noktada bizi izleyenler size ulaşmak isteyebilir. Nereden nasıl ulaşabilirler? Sosyal medyayı kullanıyor muyuz? İnceleyebilirler mi? Oradan bir takım şeylere vakıf olabilirler mi?
Kesinlikle. Hı hı. Sosyal medya hesaplarımız var. Hemen hemen her sosyal medya, evet, her platformda var.
Platformda.
Instagram hesabımız, Facebook hesabımız var.
Ne olarak geçiyor?
Marfa Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak geçiyoruz.
Olarak baktıklarında bütün burada yapılan her şeye şahit olacaklar, bilgi sahibi olacaklar.
Kesinlikle. Hı hı.
Öncelikle kutluyorum sizi. Şimdi genç biri olarak bu işe girmen çok değerli. Bizi genç kadın girişimciler de izliyor. Onların da mutlaka hayalleri ve yapmak istedikleri var. Neler önerirsiniz onlara? Nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Öncelikle benim kendi mezun olduğum bölümün yaptığım işle bir alakası yoktu ilk üniversitemin.
Hı hı. Şimdi okuyorsunuz onu zaten, evet.
Ardından evet, sanat terapisi eğitimi aldım. Babam uzman doktor. Belki biraz onun ışığında bu karara varmış olabilirim, bilemiyorum.
İlerledin, evet.
Yani insanlara gerçekten kendi uzmanlık alanım doğrultusunda nasıl yardımcı olabilirim? Etrafımda biraz gözlemlediğim kadarıyla bazı şeyler sadece ticarete döküldüğü için eğitimden, sevgiden, işte zaman zaman merhametten son derece uzaklaşılarak yapılan çalışmalar var.
Uzaklaşılabiliyor. Hı hı. Tamamıyla insanı sevmekle ilgili bu yaptığınız iş.
En kesinlikle insanı sevmek, insanları anlamaya çalışmak, ihtiyaçlarını biraz karşılamaya çalışmakla ilgili bir şey.
Bunlara biraz sahip olacaklar bir kere. Hangi iş olursa olsun.
Kesinlikle ama kesinlikle.
Hı hı.
Ama dediğim gibi altını çiziyorum özellikle. Bu cidden çok önemli bir ekip çalışması. Benim çok iyi bir ekibim var.
Hı hı.
Öylelikle onlara güvenerek de bu kadar rahat hareket edebiliyorum.
İlerliyorsunuz, evet. Konuşabiliyoruz, söyleyebiliyoruz, dile getirebiliyoruz.
Kesinlikle. Çünkü vermek istediğim eğitimin tamamını ben vermiyorum yani. Tabii ki benim
Hı hı. Hı hı.
ekip arkadaşlarım.
Hı hı. Ama ileride hem kadro genişleyecek hem buraya gelenlerin sayısı da artacak. Bununla ilgili çalışmalarını sürüyor.
Kesinlikle.
Hı hı. İlerisi için neler planlıyoruz?
Öncelikle bütün öğrencilerimle beraber yapacağımız çalışmalarla burayı bir sanat galerisine çevirmeyi hedefliyorum.
Hı hı. Zaten senin de yeteneğinin olduğu bir bölüm.
Yani onlarla beraber çok keyifli çalışmalar yapıyoruz. Fizyoterapiye özel ayrı bir katımız var kurumumuz bünyesinde. Fiziksel engelli olan arkadaşlarımız geldikleri zaman herhangi bir merdiven ya da asansör kullanmadan doğruca fizyoterapi salonuna girip eğitimlerini alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İhtiyaçları olan her şey aynı katta mevcut. Herhangi bir sıkıntı, sorun yaşamadan,
Başka bir yere geçmeden, zorluk yaşamadan.
evet, geçmek zorunda olmadan en azından istedikleri takdirde elbette ki geçebiliyorlar diğer katlara ama geçmek zorunda değiller.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İhtiyaçları olan her şey aynı katta mevcut şu an.
Evet, bu da büyük bir kolaylık sağlıyor. Çok güzel.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Rica ederim.